Arkadaşlar, hissemiz HEKTAŞ. HEKTAŞ son zamanlarda bir atak yaptı zaten. Hektaş'ın atak yapacağını biz çok uzun zaman önce zaten dile getirmiştik. Ne zaman getirmiştik? Yine YouTube sayfamızda, bu sayfada, yani videonun bu yayınlandığı sayfada 27 Ekim 2024 tarihinde bir analiz yaptık. Yapmış olduğumuz analizimizde hissenin 2.63 bölgesine kadar geri çekilip çarpı 2 yapacağını söylemeye çalıştık o zaman. 2.63'e değil ama 2.80-2.82 bölgesine kadar hisse geri geldi. Buradan almış olduğu tepkiyle ise 5.30'u gördü. 5.30'dan sonra şimdi testere yapıyor. 4.68'de fiyatı. Hissemize genel olarak bakıp değerlendirdiğimizde Kasım 2022 öncesinde Sasa ile birlikte HEKTAŞ hissesi yatırımcısına çok kazandıran hisseydi arkadaşlar. Kasım 2022'den sonra hisse teknik olarak düşüşünü başlattı ve düşüş ve düzeltmelerini tamamlamaya çalışıyor. Hissede teknik çalışıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Tekniği bilenler bunu zaten görüyorlar. Yaklaşık 10 ay önce ki analizimizde çarpı 2 yapacağını söylemiştik. Yine bu sayfada aşağıda videolu analizi var. Mevcut, bakmak isteyenler bakabilirler. Şimdi hissemiz 4.68 TL'de. Kısa vadede hissemiz yine testere yapmaya devam edecek şeklinde düşünüyorum. Kısa vade grafiklerine baktığımız zaman bu görülmektedir. Yani örnek vereyim. Hisse 4.68 bölgesinde. 4.68 bölgesinden ise 5 liraya gider. 4.5'a geri gelir. Oradan 5.30'a gider. İşte biraz aşağıya gelir. Gibi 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 hareketlerini beklerim hissenin teknik olarak. Bunlar kısa vade grafiklerinde görülüyor. Ancak hissede beklenti çok yüksek. Bu da alenen görülmekte. Sosyal medyada olsun, piyasada olsun beklentinin yüksek olduğunu, 2022'den sonra da hisse içerisinde çok yatırımcının zarar ettiği biliniyor. Belki şu an bu analizimde hoşuna gitmeyen arkadaşlarımız olabilecek ama yine doğruyu söylemekle, gördüğümü söylemekle mükellefim ben.
Bana göre kısa vadede HEKTAŞ hissesinde aşağı yukarı testere hareketleri de yapsa ben 5.75 bölgesinden bu hissede stop olurum arkadaşlar. 5.75 bilemediğim 5.90. Bu rakamlardan sonra hisse uzaya da gitse beni ilgilendirmiyor. Çünkü teknik olarak ben geri geleceğim diyor bu rakamlardan sonra. Teknik olarak geri geleceğim diyen, teknik olarak bunu grafiklerinde gösteren bir hissede ben stop olurum. Beklenti içerisinde olan arkadaşlarım varsa onlara hayırlı olsun. Ne istiyorlarsa onu düşünebilirler. Lakin bu analiz benim şahsıma münhasırdır. Şahsi düşüncelerim olup yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizler de kendi araştırmanızı yapın. Sizler de bu hususla alakalı olarak grafik okuyan, teknik analiz yapan, hedef veren, çevrenizde bildiğiniz, takip ettiğiniz kim varsa alenen açıktan onlara sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hissemizde ben çarpı 2'yi 10 ay önceki analizimde belirtmişim. Çarpı 2'de ise oldu sayılır. 5.30'u gördü 2.80'den. Ama yine bunu tamamlayacaktır. Yani tam olarak tamamlayacaktır. 2.80 düşünürsek 5.60, 5.70 bölgesi bunu tamamlayacak. 5.70'ten sonrasında ben risk almam arkadaşlar. Kenara çekilir beklerim. Bu hisseyle ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bunlardan ibaret olup 5.75, 5.80 bölgesinden stop olup kenara çekildiğimde tekrar analizi güncellemesini yapmaya çalışacağım. 4 liranın altına gelme ihtimali çok kuvvetli o dönemde arkadaşlar. Bunlar benim, tekrar ediyorum, şahsi düşüncelerim, yatırım tavsiyesi değil ama sizler de birisi çıkmış böyle bir şey diyor, ben bunu bir araştırayım diyebilirsiniz. Para sizin paranız, son karar her zaman para sahibine aittir. Şu hisseyi al ya da şu hisseyi sat, şu hisseyi tut gibi bir tavsiye olmadı bugüne kadar. Bundan sonra da olmaz arkadaşlar. Genel görüş itibariyle ben kendi değerlendirmemi yaptım. Kendime not olarak YouTube sayfama, X sayfamda paylaşacağım. Şahsi düşüncelerimdir. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.